Günaydın güzel insanlar. Bugün çalışıyorum. Gangnam'daki kliniklerde Eylül'ün sonuna kadar %50 indirim varmış yapacağınız işlemlerde. O yüzden böyle bir pop-up store yapmışlar. Ben de burada çalışıyorum tanıtmak için. Beraber çalışalım. Of, çok sıcak. Dışarıda olması iyi hoş ama bayağı sıcak şu an arkadaşlar. Koreliler hep böyle çalışırken içecek falan getiriyorlar. Umarım şöyle gönlü güzel birisi buzlu, <laughs> soğuk bir içecek getirir diye umuyorum.
12시 반에는 러시아에서 단체 올 거거든요.
아, 진짜요?
아, 예. 그때는 꼭 그렇게 안 하셔도 상관없을 것 같아요.
네네네.
많이 있을 것 같아서.
아, 네. 아, 알겠습니다.
예.
네, 몇 명 오실 거예요?
10명, 10명.
10명.
네.
땅.
어때요?
맛있어요.
괜찮아요?
네, 맛있어요.
이것도 여기다 놓을게요. 우리 약과.
아, 약과. 네네.
약과.
유튜브 찍고 있어요.
Hi.
아, 여기 나오세요. 오실래요? 아니, 안 보이고 싶어요?
안 돼, 안 돼. Hi.
<laughs>
Nice to meet you. Thank you. Bye.
Korelilerin utangaçlığı. Ücretsiz hanbok giyiyorlar burada. Çok tatlı olmuşlar. İçerisi de böyle görünüyor. Tatlı. Bir de ben fotoğraf çekileyim şununla. <laughs> Yabancılar bayıldı. Aşırı tatlı. Of, hava çok güzel gerçekten. Şu an date yapmak istiyorum. Erkek arkadaşım nerede? Dostlar. Yani şu an gerçekten yapmam gereken o kadar çok şey var ki. Sınava hazırlanmam lazım. Tez yazmam lazım. Boyfriendimle date yapmak istiyorum. Öğle yemeği arasına geldik güzel insanlar. Yemekten sonra kesin uyku basacak. 어머!
다 녹았어, 어떡해.
어, 왜?
어떡해, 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 어떡해. 큰일 났어. 너 어디 가 있어? 아, 그거.
제 친구예요.
어, 안녕하세요.
아이스크림 가지고 왔네요.
아이고, 아, 드셔도 돼요, 드셔도 돼요.
먹어도 돼요? 아이스크림 가지고 왔어요.
괜찮은 거예요. 어떡하지? 다 녹았는데?
뭐예요? 뭐야? 고양이 가지고 왔나?
어.
이재민이야.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs> Ve işim bitti artık, yaşasın. Erkek arkadaşım 1,5 saattir bekliyor beni. Hemen ona doğru koşuyorum şimdi. Erkek arkadaşım nerede? Erkek arkadaşım. Bir saniye, şurada bir yerde oturup bekliyor olması lazım. Hemen bulalım. Buldum. Erkek arkadaşım. Aşkım. Aşkım. <laughs> Buradaydın demek. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Event'e katılmış. Nado, Nado anne.
축하드려요. 와.
Hadi bakalım bize ne çıkacak acaba? Çok heyecan.
Merhaba. Merhaba.
Aslında bu... <laughs> Çok yoruldum.
Merhaba.
Çok yoruldum.
아직도?
Acıktım.
아직도?
Çok yoruldum, acıktım. Ayağım acıyor.
알맞지요?
Evet. Ayağım acıyor aşkım.
감사합니다.
알맞지요?
하면 좋겠어요, 그럼 진짜.
그러게요.
네. 한국말 왜 이렇게 잘하세요?
<laughs> 감사합니다.
네. 자, 준비되셨으면은 눌러 주실게요.
네.
자,
네.
야.
자, 좋은 거 나왔으면 좋겠다.
좋은 거 나왔으면 좋겠어요. 자, 갑시다.
자, 갑시다.
한국말 너무 잘하시네.
<laughs> 감사합니다.
자,
오.
마스크팩이 나왔어요.
마스크팩? 어?
네, 자,
오.
와,
어?
오.
아, 뭐야?
자, 저희가 드릴게요.
아유, 감사합니다.
와, 자, 남친 잘해.
이제 남친 차례?
자, 남친 잘해. 자, 눌러주시고요.
<laughs> 가자.
한 번만 더 눌러보시고. 자,
안 됐구나? 어. 안 돼!
가방인가?
메디힐 하나만 더.
메디힐.
자, 축하드립니다. 와,
메디힐.
뭐예요?
메디힐 가방을.
가방.
<laughs> 어떡해.
너무 좋아하시는데?
네.
요거 3개 고르신 다음에
오.
네.
카운터에 말씀해 주시면 샘플 키트 만들어 드릴게요.
아, 그래요? 네.
아.
오. 뭐, 3, 4.
되게 컬러풀.
3 ile 4'ü alalım.
히알루론산. 가볼까?
Böyle bunlar istediklerimizin arasından da böyle şey sample veriyorlarmış bize. Bakalım nasıl verecekler.
오, 10분씩 할인해주는 거야.
그러니까 할인해주네. 네, whitening.
화이트네.
Whitening pads.
나 때문에 하는 거야?
<laughs>
뭔가 손해가 보이는데?
웃겨. Şu an restoranda sıra bekliyoruz. <laughs> Saçımı örüyor canım benim. Annesini örüyormuş da önceden ondan öğrenmiş. Benim de kardeşim öğrendi. Ah, yavrucuğum. Gerçekten çok açık. Oo, güzel örüyor bu arada. Yüzündeki ciddiyete bakar mısınız? <laughs> Böyle çok tatlı bir restorana geldik. Yemek yiyeceğiz. Yoruldum. Ben bugün 10 saat çalıştım.
Öyle mi?
<laughs> Öyle mi?
Öyle mi?
Öyle mi?
Ne yaptın?
Bugün.
Bugün.
너 오늘 뭐 했어?
나 오늘 자기 만나러 왔지.
Seni görmeye geldim. Seni görmeye geldim.
Seni görge
Seni görmeye geldim.
görmeye geldim.
<laughs> Baksanıza bardak da çok tatlı. Bardak.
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 Bu bardak.
Bu bardak.
Çok tatlı.
Çok tatlı.
<gasps> 병이 이쁘다, 그치?
블루보틀이네.
블루보틀.
고맙습니다.
감사합니다. Şu an yorgunluktan gözümü açamıyorum ya.
다 먹었네? 받아오야지. 오하.
Oha aşkım. Teşekkür.
고맙습니다.
O 갑자기 teşekkürler ne? Kadına yanlışlıkla Türkçe teşekkür ettim. Yorgunluk arkadaşlar.
Teşekkürler.
Salatamız çıktı. Salata.
Yemek.
Salata.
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 샐러드. 나 조금 일로 와.
이거 너무 귀엽다, 그치?
크레티스가 되게 귀여워.
Çok güzel.
이거.
Aa, çok güzel yapmışlar. Çok tatlı. 이거 가지고 가고 싶다, 집에. Eve götürmek istiyorum.
얼마네? 아니?
먹자. Aşkım.
Afiyet olsun aşkım.
Afiyet olsun bebeğim. O, 너도 샐러드 먹게? 응? Güzel değil mi?
Gayet güzel.
Aşkım salata.
Salata güzel.
Aferin. 자기야 이게 뭐야?
돼지고기인데.
응. 아, 맛있겠다.
먹어보자. 뜨거워, 자기야. 한 입만 베어물고 말아. 알았지? 뜨거워. 아. 아.
아.
Çok sıcak.
안 뜨거운데?
진짜? 나 뜨거운데? 아까부터 부르륵 했었어.
엄마. 저는 저녁을 안 먹을라 했어? 앞에 살짝만 먹어봐. 살짝만. 뜨거워? 조심해서 먹어. 어때? 맛있어?
Çok güzel. 아, 시원해. Soda.
Hayır.
Niye?
Hayır.
Niye aşkım?
Hayır.
Niye hayır?
Su.
Su mu?
Su.
Su içeceğim.
Su içeceğim.
Soda iç. Soda iç aşkım.
Hayır. Su da iç.
Su iç. <laughs> 내 거는 명령인데? 자기한테 명령하면 안 되지.
Su iç.
아니, 근데 소다는 자기가 마시고 싶어서 시킬 거 아니야? 어?
자기 먹고 싶다 해서 시킨 거잖아.
먹어.
안 먹어.
시원하잖아.
나는 탄산을 못 먹어.
아무 말도 하지 마.
나는 근데 나는 좋다니까 관여하는 거. 네 스타일이 다른 거지.
Günaydın güzel insanlar. Bugün de işimizin başındayız. Saat şu an 9.30. Etkinliğin son günü ve şu an gerçekten ayakta uyuyorum. Çünkü bir ara böyle pertim çıkıyordu. <laughs> Ayaklarımı, bacaklarımı hissetmiyordum. Çok yoruldum. Sürekli insanlarla iletişim halindeyim ya, konuşuyorum, ediyorum. Yani kolay değil maalesef. Bunu da geçenlerde aldım. Olive Young'daki indirimden çok güzel bir rengi var böyle bakın. Ve diyelim. Bugün de iyice bir şöyle bir çalışıp yorulalım. Sonra yarın biraz böyle dinlenirim. Sonra yine tabii ki tez ve sınav çünkü gerçekten vaktim çok az kaldı. 28'inde 2 tane bu yüksek lisans bitirme sınavım var demiştim size. Birinin yarısına geldim. Bu sınavlarda böyle cevaplar da oluyor. Onları ezberliyorum. Göstereyim size. Bakın bu mesela bir sınavın sorusu. Yaklaşık böyle bir 60 sayfa falan.
Yani 60 sayfa bir sınav, 60 <laughs> sayfa bir sınav. Yaklaşık 120 sayfa falan böyle bir ezber yapmam. Genel bir 안녕하세요, 전화짐이에요. <laughs> Ve vlog burada biter diyormuşum. <laughs> 14 kişilik İspanyol teyze ekibini aldım getirdim buraya. Teyzelerim hanbok giyiyorlar. <laughs> Bayağı hoşlarına gitti, mutlular. <laughs> Fotoğrafını çekelim dediler. <laughs> Güzel dostlarım, kafam gerçekten şu an kaynıyor. Bu arada gözlüklerimi yeni aldım. Nasıl? Kaçırdık müşterilere. <laughs> Ne güzel tam yakalamıştım. Koreli dedi yabancı arkadaşlarına işte gelin hanbok deneyin burada diye. Kızlar pek oralı olmadı. Ya ben olsam açıkçası ücretsiz olsa direkt atlarım yani. Sonuçta bu Gyeongbokgung tarafında hanbok giyseniz 1-2 saatlik yaklaşık kiralama ücreti bir 10-15 dolar falan yani. Biz burada bedavaya kiralıyoruz arkadaşlar. Gelin giyin. <laughs> 유튜브. <laughs> 네, 지금 브이로그 찍고 있어요. 네.
인스타만 하시는 게 인스타만 하시는 게
네? 아, 네. 유튜브도 하고.
유튜브도 하세요?
인사할래요? 출연? <laughs> Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
안녕하세요. 터키어로.
아, merhaba.
Merhaba. <laughs> Free everything, yeah. This is for entrance, but do you have Instagram?
Yeah, I have.
Can you just scan here? Do you have Instagram too? Where from?
Brazil.
Brazil, oh great.
It's a little bit far.
So far.
<laughs>
How many hours taking here?
Oh, which one?
This one? Yes. You can just press follow.
Yeah, we are
Kaptım turistleri. Ay. Ay 귀여워. Şu an şu arkamdaki Koreli aile. Bayağı bir 10-15 dakikadır burada oturuyor da küçük bebekleri var. Aşırı tatlı, yiyeceğim ya. Saat 6:30 oldu. Artık böyle bayılma raddelerine <laughs> geliyorum. Sabahki yok ya, sabah da çok yorgun. Evet. Bir şey değişmedi. <laughs> Sabah da yorgun başladım. Bitişim de yorgun. Bir saat sonra çıkacağım işten. Ondan sonra eve gidip güzel bir yemek yerim.
Daha yeni öğle yemeği arasındaydım. Aslında bunu da dünkü gibi vlog çekecektim ama o kadar acıkmışım ki direkt yedim. Hatta menüde lahmacun vardı. Türk restoranına gidip şöyle bir güzel lahmacun ve ayran gömdüm. O yüzden şu an çok mutluyum ama klasik hani biliyorsunuz yemekten sonra şu an uykum geldi. Keşke uyuyabilsem bir saatliğine. O zaman ben geri işe kaçıyorum. 3, 4, 5, 3, 4, 5, 5, 6. By the way, do you have Instagram?
Yes.
Yeah. I just want you in this back side. There is a QR code. Can you just scan and follow here? It's for you. Did you get? Oh. Okay. Müşterimiz arttı arkadaşlar.
Yeah. Follow?
Yeah, follow.
Right.
Please come in and enjoy. Okay. 근데 어제는 그게 두 개 있었잖아요. 하나 50개, 하나 이거 100개 이렇게. 그래서 그런 것 같아요.
아,
<laughs> 그래서 합치면 아마 똑같을 것 같아요.
음.
Sonunda iş bitti arkadaşlar. Saat 7. Pertingen şu an gerçekten. Son olarak bir düzenleyeceğiz burayı. Ondan sonra bitiyor. <laughs> Saçlarım nasıl ama? Bu bigudileri ben de denemek istedim. O yüzden saçımı böyle yaptım bugün. Ben bugün yoğunluktan video çekmeyi unuttum arkadaşlar. O yüzden böyle hazır gece bakımımı yapıyorken bir kapanış videosu çekeyim dedim. Hafta sonum böyle geçti. Bayağı dolu doluydu. Çok gerçekten yoğun çalıştık. Sonra böyle bir serum var. Bunu süreceğim üstüne. Çok güzel. Böyle limonlu limonlu kokuyor. Çok sevdiğim bir serum bu da. Bu da yedirelim. O kadar yorgundum ki aslında cilt bakımı yapmadan mı yatsam dedim ama sonra yüzümde çıkacak olan sivilceleri tahmin edince dedim yapıyoruz. Biliyor musunuz akşam yemeği bile yemedim. Edit yaparken unutmuşum. Sonra baktım ki zaten saat 10.30 <laughs> olmuş. Çok geçti. O yüzden yemedim. Öyle hafif bir yoğurt yedim. Öyle geçiştirdim. Bunu da böyle güzelce böyle iyice sürelim. Bu bayağı böyle güzel nemlendiriyor yüzümü. <laughs> Şundan kolay olmuyor ama. Güzelce yaptık böyle.
Göz kremimizi de sürdük. Ardından bu uyku maskesini kullanacağım. Bu ara bunu kullanıyorum. Bunun kaşığı neredeydi? Biliyor musunuz? Akşam yemeği bile yemedim. Edit yaparken unutmuşum. Sonra baktım ki zaten saat 10.30 <laughs> olmuş. Bir yoğurt yedim. Öyle geçiştirdim. Bunu da böyle güzelce böyle iyice sürelim. Bu bayağı böyle güzel nemlendiriyor yüzümü. <laughs> Şundan kolay olmuyor ama. Güzelce yaptık böyle. Son olarak da bu dudak yağını süreceğim ve artık yatış. Bebek gibi olduk. Artık ben uyumaya kaçar. Hafta sonu vlogumuzun da sonuna gelmiş olduk. Haftaki videoda görüşürüz. Kocaman öpüyorum. Görüşürüz.